İki tane traktörü. Traktörü sırt sırta vermişler o.
Dur biraz görüntü çekeyim abi.
Milleti hani re ve rehane çekilir.
Evet. İsim soy isim.
Zeki Kandemir.
Zeki Kandemir. Evet, Zeki.
Hatta yardımcı bile olduk yani. Öbür arkadaşlara da destek çıktık. Rica ettik. Vatandaşlara işte yol gelip geçsin. Yani çalışma olsun. Yani yol bizim içindir yani. Bu memleket için. Neyi bekliyoruz?
Veren eski arazi değil mi? Diğer arazi sahipleri paralarını aldılar.
Aldılar. Yani şöyle bir şey, arkadaşların parası verildi, bizimki verilmedi diye. Yani çifte standart bize uygulandı. Ve davalarımız aynı. Aynı bir tane avukat baktığı için bizimki verilmedi, onlarınki verildi. Onlar engel oldukları içindir aslında. Onlarınki verildi. Biz engel olmadık. 3 yıldır bu yol yapıldı. Geldiler, hatta yardımcı olduk, destek çıktık. Destek çıktık. Arkadaşlar da rica ettik, yolu bırakalım geçsin. Milletimize, bize hizmettir ya. Bu memlekete hizmettir bu yol yani. O verdik tabii ki bu iyi niyetimizi suistimal ettiler. Yani bize haksızlık oldu. Biz hakkımızı arıyoruz. Nedenimiz budur. Biz diyoruz haksızlığa uğradık diye. Bizimki niye verilmiyor?
Peki
Davamız bu yani. Sürdüreceğiz bunu. Bu iş çözülene kadar ben bu yolu kapatacağım. Benim hakkım verilene kadar. Yani ben yardımcı olurken ben bu yola gerekirse destek verdim. Müteahhit arkadaşlar, taşeronlar buradadır. Yani ben çoğu yerde ben destek çıktım arkadaşlar, rica ettim bu yolun çalışması olsun diye. İzin verildi. Yol izin verdik. Şimdi bir şey yok yani. Bize bir şey verilmiyor. Engel olan insanlar parası verildi. Bizimki böyle vereceğiz bunu. Bu iş çözülene kadar ben bu yolu kapatacağım. Benim hakkım verilene kadar. Yani ben yardımcı olurken ben bu yola gerekirse destek verdim. Müteahhit arkadaşlar, taşeronlar buradadır. Yani ben çoğu yerde ben destek çıktım arkadaşlar, rica ettim bu yolun çalışması olsun diye. İzin verildi. Yol izin verdik. Şimdi bir şey yok yani. Bize bir şey verilmiyor. Engel olan insanlar parası verildi. Bizimki böyle duruyor.
Yaptığımız eylemin nedeni en az kamuoyuna, vali beye, yetkililere sesimizi duyurmak için. 3 yıldır bu yollar istimlak edildi. Bizim araziler istimlak edildi. İstimlak edilmeyen araziler, adamlar yolu kapattı, izin vermediler. Adamlar haklarını aldılar, paralarını aldılar. Ama 3 yıldır bizim avukatlar mücadele ediyor. Göz ardı ediliyoruz. Yol bitirmiş zaten, yol yapılmış. Avukatlarla da konuştuk biz bu meseleyi. Avukatlar dedi siz bilirsiniz. Biz de bu sonuna kadar davamızı devam ettireceğiz. Bizim davamız sonuçlanmayacak kadar da bu yola açılmasına izin vermeyeceğiz. Yetkililerimize sesimizi duyurmak istiyoruz.
11 dönümlük alan içinde şey var, iki parseliniz var değil mi?
Evet.
Yani aslında.